Köyde Beytüşşebap'tan köye geldik arkadaşlarla kaymaya. Burada kar var, çok güzel. Herkes kayıyor. Yaz tatili oldu. Herkes geldi. Burada çok iyi kayıyoruz. Vallahi çok güzel, soğuk, güzel, kar üstünde kayıyoruz. Burada arkadaşlarla oyun oynuyoruz. Çok burası daha güzel. Antalya, Mersin onlar sıcak ama burası çok güzel, soğuk, kar var, tüm çocuklar eğleniyor.
Burası çok güzeldi. Diyarbakır'da temmuz ayı çok sıcaktı. O yüzden buraya geldik. Hem burası daha eğlenceli hem de daha serin. Burada arkadaşlarımızla kaymaya geldik. Karlar üstünde çok eğlenceli. Diyarbakır'da kar görmedim. Orada hiç eğlenmiyordum. Sıcak havalarda hiç dışarı çıkmıyordum. Çünkü çok sıcaktı dışarısı. Ama burada hem kar hem serinlik çok güzel.
Burada karda kayıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Orada kimse dışarı çıkmıyor sıcaklıktan dolayı. Biz burada hem dışarı çıkıyoruz, kayıyoruz.
Şu an biz Şırnak Beytüşşebap Faraşin Yaylası'ndayız. Van sınırında. Şu an arabayla çocukları pikniğe getirdik. Arabayı bir yere bıraktık. 300-400 metre yürüdükten sonra kar kütlelerine ulaştık. Burada çocuklar eğleniyor. Karda kayıyorlar. Çocuklar doğada hem yürüyüş yapıyorlar hem karlarda kayıyorlar. Bu serin havada kayıyorlar. Gelmişler Cizre'den, Şırnak'tan, Diyarbakır'dan gelmişler. Sıcak havadan gelmişler. Temmuz ayında hala kar kütlelerin üzerinde kayıyorlar.